Bir asırdan fazladır halkımızın mutluluğu için çalışan Genel Müdürlüğümüz, merkez ve taşrada toplam 17.000 personel, 22 bölge müdürlüğü, 957 tapu müdürlüğü ve 81 kadastro müdürlüğü ile hizmet vermektedir. Türkiye genelinde yıllık 7 milyon işlemle 20 milyon vatandaşımıza hizmet vermekte olup, Balıkesir merkez ilçemizde ise yıllık 35 bin işlemle yaklaşık 100 bin vatandaşımıza hizmet vermektedir. Vatandaşlarımız www.türkiye.gov.tr adresinden kendilerine ait taşınmaz bilgilerine ulaşabilmektedir. Bu hizmetten faydalanmak isteyen vatandaşlarımız tapu müdürlüklerine başvuruda bulunarak Türkiye Cumhuriyeti kimlik bilgilerini takbit sistemine girişini sağlamaları gerekmektedir. Türkiye'nin her yerindeki satış ve ipotek işlemleri Tapu Müdürlüğümüze müracaat halinde yapılabilmektedir. Haziran 2001 tarihinden itibaren yeni teşkilat kanunumuz ile ilçe kadastro müdürlüklerimiz kapatılmış ve bütün kadastro hizmetleri Balıkesir Kadastro Müdürlüğü'nce yerine getirilmektedir. Balıkesir ilinde vatandaşlarımızın bize karşı gösterdikleri memnuniyetten dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Pazartesi günü saat 9'da Atatürk Anıtı'na kurumumuzun 165. yıl dönümü dolayısıyla bir çelenk sunma töreni yapacağız. Bütün vatandaşlarımızı törenimize bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.